Şaheser bir kitap. Sual: Tam ilmi hal, i ebediye kitabı neden kıymetlidir? Cevap: Nakli esas aldığı ve içinde şahsi düşünce olmadığı için kıymetlidir. Yüzlerce kıymetli eserden hazırlanmıştır. İstifade edilen bu eserler çeşitli kütüphanelerde mevcuttur. Bunların çoğu da tercüme edilmemiştir her okuyucunun bu eserleri bulup faydalanması imkansız denecek kadar zordur. Balın kıymetli bir gıda olması, birçok çiçekten toplanarak hazırlanmasından ileri gelmektedir. Saadet-i buna benzer. Dini kitap sorana, şu büyük kütüphanede var denilse, ona yalnız bir kitap değil, binlerce kitap tavsiye edilmiş olur. İşte saadet-i ebediyede tek bir kitaptır ama yüzlerce kitabın özetidir. Piyasada bulunan bazı ilmi hallerdeki bilgilerin hataları bir tarafa, doğru olan bir meselenin hangi kitabın hangi sayfasından alındığı da bilinmemektedir. Bunlardan bazıları muteber bir kitaptan naklederken hata etmektedir. Tamamen nakle dayanan bu eser, ufak bir yanlışlığa meydan vermemek için defalarca kontrolden geçmiş ve her meselenin hangi kitabın neresinden alındığı bildirilmiştir. Reddü'l Muhtar, Halebi, Hadika, Mektubat-ı Rabbani gibi birçok kıymetli kitaplardan meydana gelen bu eseri okuyan, bahsi geçen muteber kitaplardaki gereken bilgileri okuyup öğrenmiş olur. İmanın esasları Ehl-i sünnet itikadı çok geniş ve herkesin anlayabileceği şekilde açıklanmıştır. Batıl fırkalar ve dinler, inançlar bildirilerek Müslümanlar bunların zararlarından korunmuştur. İtikadi meselelerden sonra İslam'ın beş şartı çok geniş bir şekilde açıklanmıştır. Her konu Hanefi mezhebine göre hazırlanmış, zaman zaman diğer üç mezhebe göre de hükümler ayrıca bildirilmiştir hiçbir Türkçe ilmi halde olmayan, ihtiyaç halinde yapılan mezhep taklidi geniş olarak açıklanmıştır. Müslümanların herhangi bir özürle kendi mezhebine göre yapamadığı amelleri, hak olan dört mezhepten birini taklit ederek nasıl yapacağı anlatılmıştır. 40 yıldan fazla süren bir araştırmanın mahsulü olan ve 103. baskısı yapılan bu eser, çeşitli ilim adamlarının tetkikinden de geçmiştir. Ruh çağırmak ve cin hakkında uzun açıklamalar yapılmıştır. İnsan kaderini kendi çizebilir mi? Kısmet meselesi, alın yazısının mahiyeti bildirilmiştir. Tefsir, meal hakkında yeterli bilgi verilmiştir. Hadis-i şerif çeşitleri de geniş olarak açıklanmıştır. İslamiyette kadının yeri, kadının ve kocasının birbirlerine karşı hak ve görevleri ve evlilik hakkında geniş bilgi verilmiştir yemesi içmesi haram ve helal olanlar bildirilmiştir. Kısacası bu kıymetli eserde bir Müslümana gereken bütün dini bilgiler vardır. Hepsi de en kıymetli eserlerden derlenmiştir. Bu kitabı baştan sona dikkatlice okuyan kimse, dinimizin bütün emir ve yasaklarını öğrenir. Dinimiz hakkında yeterli bilgiye sahip olur. Din düşmanlarının hilelerine aldanmaz. Her Müslümanın dinimizi çok iyi bilmesi şarttır. Dinini bilmeyenin dini yok demektir. 1248 sayfalık bu dev eseri her Müslümanın okuyup çoluk çocuğuna da okutması gerekir. En güzel hediye, en güzel mirastır. Bu kitap www.hakikatkitabevi.com adresinden okunup temin edilebilir. Bu sitede tamamını sesli dinleme imkanı da mevcuttur. Tam ilmi hal kitabı müjde verir millete. Herkesedir hitabı. Kavuşturur devlete tam ilmi hal kitabı. Takip eder her çağ gerçek ilmin kaynağı. Doğru bilgi yuma tam ilmi hal kitabı. Atom, füze, uzayı, güneş, yıldız ve ayı yazar fizik kimyayı tam ilmi hal kitabı. Katıksız ehli sünnet alimler verir kıymet bilene büyük nimet tam ilmi hal kitabı doğru tanıtır dini alim eder kendini bilir nefsin fendini tam ilmi hal kitabı tutup yerden kaldırır suyu çölde buldurur kalbe ilim doldurur tam ilmi hal kitabı yıkar kini garazı söker kalpten marazı rabbini eder razı tam ilmi hal kitabı över ilmi sevmeyi İncitme der kimseyi, aydınlatır çevreyi, tam ilmi hal kitabı. Emin mehaz yeridir, sanatının eridir, halis altın gibidir, tam ilmi hal kitabı. Hakka hak vermek için, batılı yermek için, gerçeği görmek için, tam ilmi hal kitabı. Uydurmaz cehalete, sevk eder adalete, koşturur fazilete, tam ilmi hal kitabı. İlim istersen eğer, okunur hep beraber. Nakle verir çok değer, tam ilmi hali kitabı. Okuyan eder hayret, görülür onda gayret. Ediyor hakka davet, tam ilmi hali kitabı. Dağıldı ilden ile, duyuldu dilden dile. Dolaştı elden ele, tam ilmi hali kitabı. Nurlanır bütün yüzler, yayılır güzel sözler. Ehli sünneti izler, tam ilmi hali kitabı. İbretle baktırır, bid'atleri yıktırır, bir meşale yaktırır, tam ilmi hal kitabı. Okunur her devirde, deva olur her derde, kaldırır gözden perde, tam ilmi hal kitabı. Dini doğru bildirir, kalpten pası sildirir, son nefeste güldürür, tam ilmi hal kitabı. Onu kötüler zalim, bilmez ki evde alim okumalı sağ salim tam ilmi hal kitabı. Kötülenir ne diye? Sapıklara reddiye, neslimize hediye tam ilmi hal kitabı. Vesikayla nakleder, bırakmaz kalpte keder, bulunmaz bir şaheser tam ilmi hal kitabı. Kelimeler, devlet, büyük nimet, mehas, bir eserin kaynakları, fend, hile, garaz kin düşmanlık maraz